Herkese merhabalar, ben İç Mimar Muzaffer. Bugün sizlere iç mimarlık ve çevre tasarımı ile alakalı en çok sorulan sorulara cevap vermeye çalışacağım. Ben de iç mimarlık ve çevre tasarımından mezun oldum. iki yıllık da bir iş hayatım var. Kendi perspektifimde bu sorulara cevap vermeye çalışacağım. Umarım yararlı bir video olur ve beğenirsiniz. En çok sorulan soruların başında şu geliyor. Özellikle tercih döneminde çok soruluyor çünkü ben de sormuştum bunu. İç mimarlık bölümü ile iç mimarlık ve çevre tasarımı bölümü arasındaki farklar nelerdir? Acaba mesleki olarak bir farklılığı var mı diye düşünülüyor. Arasında mesleki olarak hiçbir farkı yok. Derslerinde de bir fark olduğunu düşünmüyorum. Ben de lise yıllarında sayısal okuyordum. üç yıl sayısal okuduktan sonra baktım meslek seçmem gerekiyordu. Ona göre bir hazırlık yapmam gerekiyordu. İkisinde de iç mimarlık var. Baktım, araştırdım. Mesleki olarak hiçbir farkının olmadığını gördüğümde ve dedim ki eşit ağırlıktan da daha fazla net yapıyorum. Ben neden iç mimarlığı eşit ağırlıktan kazanmıyorum diye düşündüm ve son sene eşit ağırlıktan hazırlandım ve ilk elli bine girip iç mimarlığı eşit ağırlıktan kazandım. Eşit ağırlıktaki çevre tasarımı konusu nedir diye sorabilirsiniz. Bu da en çok sorulan sorulardan birisi. Çok fazla rivayet var, çok fazla söylenti var. Hatta kimisi diyor ki en çok söylenen şeylerden birisi bu. Biz peyzaj da yapabiliyoruz, peyzaj düzenlemesi de yapabiliyoruz gibi bir görüş var. Biz peyzajla alakalı herhangi bir ders görmüyoruz arkadaşlar. Seçmeli ders dahi görmüş olsak peyzajla alakalı herhangi bir çalışma yapamayız. Sadece fikrimiz olsun diye yapılmış bir seçmeli derstir bu. Sonuç olarak kontak çalıştığımız e, disiplinler bunlar. Mimarlık, e, elektrik mühendisliği, makine mühendisliği bunlar. Bunlarla alakalı ufak da olsa bilgilerimizin olması gerekiyor. Yani bizim bölümümüzde çevre tasarımı kelimesi geçti diye bir peyzaj düzenlemesi yapmak mesleki etik açısından çok yanlış bence. Büyük olasılıkla eşit ağırlıktaki iç mimarlığı sonradan açmışlardır ve sonuna bir de çevre tasarımı yapalım da bir farklılık yapmış olalım, İsmini sayısaldan ayıralım gibi bir şey geliştirmiş olabilirler. Yani farklı bir mesleki disiplinle alakalı bir şey, bir yetkimiz olması mümkün değil arkadaşlar. Üniversitede kurum kimliği adı altında bir dersimiz vardı. Orada hocamız da çevre tasarımı şöyle adlandırmıştı. Bu da ilginç bir görüş. O da şöyle söylemişti. E, çevreden kasıt burada doğa vesaire değil. Burada insan çevresini e, dizaynından bahsediyoruz gibi bir görüş ortaya atmıştı. Bu da pek mantıklı gelmedi ama peyzaj olayından bence daha mantıklı. İkinci olarak da belki de en çok sorulan sorulardan birisi de şu. Çizim yeteneği, el yeteneğimiz olmalı mı? Olmazsa başarısız mı oluruz gibi sorular. Ben iç mimarlığı seçtiğimde, okumak istediğimde çizimle uzaktan yakından bir alakam yoktu. Hatta üniversitenin ilk günü mimari anlatım teknikleri dersinde Herkes kendini tanıtıyor tabii. Neden iç mimarlık bölümünü seçtiği ile alakalı yorumlar yapıyordu. Sıra bana geldiğinde ben şöyle bir şey söylemiştim. Benim çizimle bir alakam yok. En büyük başarım ilkokulda çizmiş olduğum resmi hoca panoya asmıştı. Benim en büyük çizim başarım bu. Bakalım dört sene nasıl geçecek diye düşünüyorum diye bir şey söylemiştim. Ama mezun olduğumda en iyi perspektif çizenlerden, en iyi üç boyut yapıp render alanlardan biriydim. Bu soruyu şöyle de genişletebiliriz. Çizim yeteneği olarak bakmayıp şöyle de genişletebiliriz. Bilgisayarla haşır neşir değilim. Bilgisayarı kullanamıyorum. Bilgisayardan anlamıyorum. Mimari programları kullanırken zorlanır mıyım diye düşünürseniz de ben AutoCAD'in ilk dersine girerken dizlerim titriyordu. Mouse kullanamazdım. Klavye şu anda dahi klavyede bir şey yazarken tuş aradığım oluyor. Mouse hakimiyetim çok zayıftı ve yine mezun olduğumda AutoCAD'i de çok iyi kullananlardan biriydim. Sonuçta arkadaşlar dört yıllık bir eğitim hayatınız olacak ve bunu geliştirmeniz için çokça vaktiniz olacak. Zaten bunları tekrar ede ede eliniz gelişecek. Ve biz iç mimarlık yaptığımız için direkt olarak bu reel hayatta uygulanacak. O yüzden matematiksel bir veriye dayandırmamız gerekiyor. Serbest el birazcık daha görsele kaçıyor. Mesela şu anda perspektif çizsem dahi bunu matematiksel bir orana oturtmam gerekiyor. Ki şu anda her şey sanal ortamda yapılıyor. Birinci sınıfta yapmış olduğunuz o çizimler, el çizimleri neden yaptım gibisinden artık kendinizi sorgulamaya başlayacaksınız ikinci ve üçüncü sınıfta. Çünkü her şeyi AutoCAD'den veya üç D Max veya SketchUp'tan yap-, yapmaya başlayacaksınız. Çünkü çok büyük ölçekli planlar çizeceksiniz. Hepsini elle çizmeye kalksanız vakit yetmez. Zaten yetmeyecek. Üzerine bir de elle çizmeye kalktığınızda hiç yetişmeyecektir. O yüzden her şeyi sanalda yapacağımız için bunları dert etmenize gerek yok. dört yıllık bir süreniz var. Her şeyi geliştirebilirsiniz. Bütün yeteneklerinizi geliştirebilirsiniz. Bölümü okumak zor mu? Bölümü okumak bence zor değil. Bence diyorum çünkü ben bu mesleği birazcık oyun gibi görüyorum. Bilgisayar oyunu vesaire oynayan birisi, bir insan değilim. Pek de sosyal bir insan da değilim. Ben çizim yapmaktan zevk alan bir insanım. Hatta boş zamanlarımda çizim yapmışlığım bile var. Hala daha yapıyorum. Şu anda mesela ben işe giderken de bir oyun olarak gördüğüm için mesai saatlerinde oyun oynuyorum. Bir de ay sonunda bana para veriyorlar gibi hissettiğim için hem çalıştığımı hissetmiyorum, hem bölümde okurken de öyle zorluk çektiğimi düşünmüyorum. O yüzden öncelikli olarak bölümü sevmeye çalışın. Birçok kişi, zorlanan kişi bölümü sevmeye sevmeye yaptığı için zorlanıyorlar. Severseniz her şey kolay gelir. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de bölümü okumak pahalı mı? İnanın çok pahalı. Yani bunun için törpüleme yapmayacağım. Gerçekten çok pahalı bir bölümde okuyoruz. Hele ki özel üniversitede okuyorsanız iç mimarlık bölümü, iç mimarlık ve çevre tasarımı bölümü genelde özel okullarda var.
Vakıf okullarında var. Bir vakıf okuluna para yatıracaksınız. Başka şehirlere okumaya gidersiniz. Bunun ya yurt parası var ya da ev kirası var. Bu diğer bölümlerde de geçerli. Üzerine bizim bir de şöyle dertlerimiz var. Bunun kalemi var, kağıdı var, boyası var, çıktısı var. Bunların hepsi çok çok pahalı. Özellikle kullanmış olduğumuz boyaların fiyatları inanılmaz pahalı. Mesela benim şöyle kalemlerim var. Şöyle Kurecolor diye bir marka. Bunu ilk aldığımda üniversitede dört liraydı. Sonradan beş liraya çıktı diye isyan ediyorduk. Geçenlerde bir arkadaş dedi ki bunların tanesi yirmi beş lira olmuş. Şimdi şöyle düşünün. Bir tane dairenin planını çizeceksiniz. İşte bunun yatak odası var, oturma odası var, banyosu, mutfağı, her şeyi var. Ve bunların içerisinde koltuğu var, halısı var, parkesi var, dolabı var. Ve bunlar içinde farklı farklı malzeme göstermeniz gerekiyor boyar, boyarken. Ve bunun tanesi sadece bir rengi yirmi beş lira olduğunu düşünürseniz ve sayısız renk çeşitliliğine ihtiyaç duyacağınız için inanılmaz pahalı bir şey oluyor. Yani sadece şu boyalar inanılmaz pahalı. Tabi bunları doğru bir şekilde aktarabilmek için kaliteli bir kağıda ihtiyaç duyuyorsunuz. Normal bizim bildiğimiz A dört kağıdı gramajında bir şey değil. Kalın bir kağıt ve bunlar da çok pahalı. En çok zoruma giden şeyler, şeylerin başında şu geçiyordu. Siz o kadar emek veriyorsunuz. Emeğe geçtim, para harcıyorsunuz. İşte şunlara para harcıyorsunuz. Sonra işiniz bittikten sonra ya hoca beğenmiyor, yırtıp atıyorsunuz. Artık onu kullanılmaz hale geliyor çünkü. Çöp oluyor. Ya da bunlar hepsi bittikten sonra sene sonunda bunların hepsi yine çöpe gidiyor. Birinci sınıfta, ikinci sınıfın başlarında bunları yapıyorsunuz. Ondan sonra artık Photoshop'la boyamaya başlıyorsunuz. Photoshop'la boyayınca daha mı ucuza geliyor? Bu da hayır. Çünkü bu sefer Ozalit'e gideceksin. Ozalit'ten çıktı alacaksın. Bir çıktının maliyeti yetmişe yüz olarak benim zamanımda yirmi beş lira filandı. Şimdi kaç liradır? Siz tahmin edin. Ve bu sadece bir kritik için. Sürekli haftada iki gün kritiğiniz vardı. Ve sürekli renkli çıktı almasanız bile en azından üç tane jüriniz oluyor. Ara jüri, vize jürisi ve final jürisi. Bunlar da çıktı alacaksınız. İnanılmaz derecede Ozalit'e para harcamış olacaksınız. Ben şuna da karşıyım. Çok fazla maket yap-, yaptırılıyor. Her kritiğe ma-, maket isteniliyor ve maket malzemeleri de inanılmaz derecede pahalı. Her şeyin sanal dünyada programlarla yapıldığı bir dünyada neden hala maket üzerinden mimari anlatım yapıyoruz? Bunu da anlamış değilim. İnanılmaz pahalı ve zaman kaybı. Artık insanlar Metaverse evreninden bahsederken neden hala ahşapla veya fotoblokla bir şeyleri yapıştırmaya çalışıyoruz? Bence çok mantıksız. Artık her şey sanalda. V R gözlükleriyle anlatımlar yapılıyor. Biz hala makete para harcamaya çalışıyoruz. Ben son senemde üç yüz altmış derece artık renderlar almaya başlamıştım.
Makete pek bir ihtiyacım olmamıştı bitirme jürisinde. Çünkü renderlarım çok fazlaydı ve üç yüz altmış derece bir render almıştım. V R gözlükleriyle sunum yapıyordum. Maketimin yüzüne bakmadılar. Zaten maketle alakalı pek bir çalışmam olmamıştı. Sadece listede maket var diye üstünkörü bir maket yapıp götürmüştüm. Bir başka soru, yetişmiyor mu? Yani projeler yetişmiyor mu gerçekten? Arkadaşlar projeler yetişmiyor. Bu sizin elinizde olmayan bir şey aslında. Siz ne kadar çizerseniz çizin, bizim mesleğimizin temel mantığı şu. Birisine bir şey beğendirmen gerekiyor. Çizmiş olduğun şey, tasarlamış olduğun mobilya veya form veya konsept. Bunları bir insana veya birden çok insana, jürilerde birden çok insana beğendirmeye çalışacaksın. Ve dünyada en zor işlerden biridir birisine bir şey beğendirmek. O yüzden diyelim ki salı günü jüriniz var. Bu benim başıma geldiği için söylüyorum. Salı günü jüriniz var ve salıdan önceki cuma günü bir kritik almanız gerekiyor hocanızdan. Kritikte de hoca diyor ki ben bunun hiçbir şeyini beğenmedim. Veya ıslak hacminizi bir değiştiriyor. Farklı bir yere bir koyuyor. Projeniz iptal. Baştan çizmeniz gerekiyor. Kesitler değişiyor, plan yerleşimleri değişiyor. Islak hacmi çözmeniz gerekiyor ve bu çok zor bir şey oluyor öğrencilik yıllarınızda. Bunu nereye koyacaksın? E, tasarım konseptini oturtabilecek misin? Bunların hepsi zaman kaybı oluyor ve cuma günü oluyor. Salı günü de senin jürin var. Artık üç günlük o süre üç gün olarak bakmıyorsun. üç çarpı yirmi dört olarak bakıyorsun. Artık saatleri saymaya başlıyorsun. Ve gerçekten uykusuz bir sürü geceleriniz olacaktır. Benim bazı projelerimde şanslıydım. iki üç hafta öncesinde projemin bittiği de oldu. Bunu da şöyle açıklayabilirim. Projeniz çok iyi olmayabilir. Fakat projenizi çok iyi satabilirsiniz. Leonardo DiCaprio'nun bir filmi vardı. Şöyle kalemi uzatıyordu. Bu kalemi bana sat diye. Ben de gerçekten pazarlama konusunda, özellikle projemi pazarlama konusunda gayet iyiydim. Hatta bir hocamız şöyle söylemişti. Projen o kadar iyi değil ama o kadar güzel satıyorsun ki bir iç mimarın bir özelliklerinden, en önemli özelliklerinden biri de bu olmalı demişti. Ve projem gerçekten iki üç hafta öncesinde bitmişti ve final haftasında rahat rahat geçirmiştim. Bir başka en çok sorulan soru, iç mimarlıkta para var mı? Evet, iç mimarlıkta inanılmaz derecede para var. Yani çok para kazanabilirsiniz. Ama iç mimarlıkta para var fakat sana olmayabilir. Mesela bana olmadı. Ama çok deli paralar kazanan insanlar var. Her meslek grubunda aslında bu var. Herhangi bir konuda e, çok paralar kazanabilirsin. Ama direkt o konuya girdiğinde de para kazanacaksın diye bir şey yok. İnsanlar bazı şeyleri doğru yapıyor. Çok şanslı oluyor veya doğru zamanda doğru yerde oluyorlar. Doğru girişimleri yapıyorlar. Çok para kazanıyor. Meslekle alakalı değil. Biraz da insanla alakalı ama gerçekten iç mimarlıktan iyi paralar kazanan var. Ben şu anda çok iyi paralar kazansaydım şu anda bu videoyu çekmiyor olurdum. Son sorumuza gelelim. Bu mesleğin bana kazandırdıkları nelerdir? Seviyor musun bu mesleği gibisinden bir soru olabilir. Bu meslek bana Bir tane gözlük kazandırdı. Uzağa görme problemim var. Görme bozukluğu var. Göz kuruluğu yaptı. Yüzümde gül hastalığı çıktı aşırı stresten dolayı. Sonra vertigo oldum. Yine stresten dolayı. Sonra belimde de yirmi altı yaşında belimde de ağrılar oluyor. Bunların dışında mesleğimi gerçekten çok seviyorum. İç mimarlığı tavsiye eder miyim? Ben sevdiğim için tavsiye ederim. Ama herkesin hoşuna gidebilecek bir meslek değil maalesef. Beni dinlediğiniz için, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.